Okyanusların derinliklerinde ne var? Merhaba. Bugün okyanusların derinliklerine doğru inanılmaz yolculuğa çıkıyoruz. Dünya yüzeyinin %70'ini kaplayan okyanuslar aslında gezegenimizin en az keşfedilmiş yerlerinden biri. Peki bu derinliklerde ne var? Okyanusların en derin noktası çukuru. Burada derinlik yaklaşık 11 kilometreyi buluyor. Bu karanlık ve yüksek basınçlı ortamda çoğu insanın hayal bile edemeyeceği yaşam formları bulunuyor. Örneğin biyolüminesans yeteneğine sahip canlılar, yani kendi ışıklarını üretebilen varlıklar burada yaşıyor. Bu ışık, karanlık sularda avlanma ve iletişim için kullanılıyor. Gizemli deniz hıyarları ve farklı özelliklere sahip deniz anası türleri bulunuyor. Hatta hidrotermal bacalar etrafında yaşayan ve aşırı sıcaklıklara dayanabilen bakteriler ve mikroorganizmalar bilim insanlarını şaşırtıyor. Bu eşsiz ekosistemler, dünyamızın çeşitliliğini ve doğanın inanılmaz adaptasyon